Türkiye'nin en önemli konusunu konuşuyoruz. Henry Kissinger'ın bu çok önemli lafı hepimizin hatırında olmalıdır. Yıllarca evvel gıdayı kontrol eden ulusları ve insanları kontrol eder demiştir. Şimdi biz Türkiye'de gıdayı kontrol edebiliyor muyuz? Sayın Bakan yeni bir bakan. Bu memlekette 20 yıldır AKP iktidarı var. Ve biz bir konuşma dinledik. Bütün içtenliğimle diliyorum ki, ifade ediyorum ki ben buraya rasyonel, pozitif bir konuşma yapmaya ve katkı vermeye geldim. Çünkü bu sorun bir siyasal parti sorunu olmaktan çok öte bu ülkenin geleceğiyle ilgili bir sorundur. Türkiye şu anda çok ciddi bir gıda kriziyle karşı karşıyadır. Ve burada şu kitapta, şu yaptığınız konuşmada yaşanılanlara ilişkin bir tek gerçek cümle duymak istedim ya. Bir tek gerçek cümle. İfade edeyim ki bir tek durumu yansıtan, Türkiye fotoğrafını gerçekçi olarak ortaya koyan bir tek cümle yoktur. İki bölümden oluşuyor konuşma. Bir, yapılanlar anlatılıyor. İçinde rakam yok arkadaşlar, rakam yok. Anlayabileceğimiz, analiz edebileceğimiz, geçmişle karşılaştırabileceğimiz rakam yok. Mümkün olduğunca gerçeği örtmek için yuvarlak sözcüklerle, galiba Sayın Bakan'ın gazetecilik birikimiyle yaptığı bir üst örtme çabası görüyoruz. İkinci bölüm ne? İkinci bölümde de yapacaklarını anlatıyorlar. Galiba yeni iktidara geldiniz. Yapacaklarınızı anlatıyorsunuz, öyle mi? Arkadaşlar ben size şunu ifade etmek isterim. Bakanlık bürokratları ve Sayın Bakan ve yardımcıları, bakanlıktan ve meclis koridorlarından çıkın. Mesela Kars'ta bir ahıra girin. Eğer size vatandaş yem fiyatlarında hiç sorun yok, hayvan beslememde de hiç sorun yok, durumum gayet iyidir diyor ise siz %100 haklısınız. En son ne zaman ahıra girdiniz ben soruyorum size. Ya da yine ifade edeyim. Ben Silivri'de Toprak Mahsulleri Ofisi'nin önündeydim. TMO'nun önünde kilometrelerce kuyruk var. İnsanlara randevu verilmiyor ve bunun nedeni olarak da randevu sistemindeki sorunlar anlatılıyor. Türkiye randevu sistemindeki sorunu istese bir dakikada çözer. İstemediğinizde biliyor musunuz? Mümkün olduğunca düşük fiyatla buğday almak, onu da mümkünse piyasaya daha ucuz fiyatla göndermek istiyorsunuz. O nedenle TMO buğday almasın diye çiftçiyi saatlerce, günlerce kapıda bekletiyorsunuz. Azıcık çiftçilik yapan bilir ki biçer döveri, traktörü, TMO randevusunu aynı güne denk getireceksiniz. Kimin umurunda?
Soruyorum, kimin umrunda? TMO'nun da bekleyen beklemeye devam etsin. Yani burada konuştuklarınızı gidip TMO önünde kuyrukta bekleyen Trakya'daki çiftçiye anlatabilirseniz orta yerde sorun yok demektir. Ama o çiftçinin size neler söyleyeceğini ben tahmin ediyorum. Başka bir şey, burada şeker fabrikalarından bahsettiler. Arkadaşlar bize anlatmayın. Biz bak kitabını yazdık işte burada. Şekerde neler yaptığınızı 20 yıldır biliyoruz. Şeker fabrikalarını nasıl özelleştirdiğinizi, nişasta bazlı şekere nasıl alan açmaya çalıştığınızı biliyoruz. Ne olmuş biliyor musunuz? Ben size rakam vereyim. Ya şekerde son 20 yılda pancar eken çiftçi sayısı 492 binden 86 bine düşmüş. Ne gam? 492 binden 86 bine düşmüş. Pancar ekilen alan 3.7 milyon hektardan 3 milyona düşmüş. Geçmişte 4 yılda bir pancar sırasını bekleyen, onunla oğlunu evlendiren, borçlarını ödeyen çiftçi şimdi pancar ekemez hale gelmiş. Siz bize şekerdeki başarı anlatmakta herhangi bir tereddüt duymuyorsunuz. Arkadaşlar gidin Kayseri'de, Tokat'ta şeker fabrikaları önünde, pancar silolarının önünde çiftçiyle bir buluşun. Eğer oradan sağlıkla, gayet keyifle çıkabilirseniz sorun kalmaz. Dönelim. Adana'ya gidin. Burada milletvekili arkadaşlarımız var. Bir mısır çiftçisine sorun. Mısır'da durumum iyidir, keyfim yerindedir cevabını alırsanız ben burada yalan söylüyorum demektir. Sizlere ne söyleyeceklerini biliyorum. Çünkü ben hafta sonu o taraftaydım, anlatıyorlar. Veya tam zamanı, bakın tam zamanı Mersin'e, Hatay'a gidin. Narenciye çiftçisinin bir hatırını sorun. Onlar bakalım size ne diyecekler. Narenciye çiftçisi bakalım size ne söyleyecek. Arkadaşlar burada her gün kravatlarımızı takıyoruz. Tıraşlarımızı oluyoruz. Beyaz gömleklerimizi giyiyoruz. Ne için yapıyoruz bunları? Birbirimize masal anlatmak için mi yapıyoruz? Yoksa Türkiye'nin gerçeklerini burada konuşmak için mi yapıyoruz? Bakın şu dünyadaki gıda enflasyonunun göstergesi. Sevgili arkadaşlar, burada bir şeyler var. Birbirine paralel giden rakamlar var. Bir de burada uzun bir çizgi var, görüyor musunuz? Sayın Bakan, sayın bürokratlar görüyor musunuz? Uzun bir çizgi var. Bu dünyada gıda enflasyonunda Türkiye'nin %75'le birinci olduğunu gösteriyor. %75'le Türkiye gıda enflasyonunda birinci. Bizden sonra gelen memleket ne? Bizden sonra gelen memleket Macaristan %13.
Yani bizim 4 katımızdan, Macaristan'ın 4 katından fazla Türkiye'de gıda enflasyonu var. Bu Türkiye nasıl bir Türkiye? Bu memleket 10 bin yıl evvel dünyada tarımın başladığı memleket. Yani biz Türkiye'yi, dünyada tarımın başladığı memleketi gıda enflasyonunda kendinden sonra gelen ülkeye 4 kat fark atacak şekilde birinci konuma getirmişiz. Biz burada Tarım Bakanlığı bütçesi konuşuyoruz. Hiç olmazsa bakanlıktan bu gıda enflasyonunun bir mazeretini, bir özrünü ve varsa bunu aşağıya çekmek için planlarını duymak isterdik. Ne anlatıyorsunuz? Avrupa'da birincilermiş arkadaşlar. Türkiye söyleyeyim size. Dünyanın en büyük 17. ekonomisiydi aldığınızda. Şu anda 21. ekonomi. Elbette bu büyük ekonominin üretimi fazla olacaktır. Siz insanlarınızı doyurabiliyor musunuz? Sorun burada. Bu memleketin insanları aç. 20 milyon insan açlık sınırında Türkiye'de. İnanmıyorsunuz değil mi? Bağcılara gidin. Adam anlatıyor. Kadın anlatıyor. Bir karnıyarık yapmak istiyorum diyor. Karnıyarık. Evladım istiyor ama patlıcan alamıyorum. Bir tane patlıcan aldım. Çocuğuma içine de et koymadan karnıyarık yaptım diyor. Ve biz bunu sanki hiçbir şey olmamış gibi burada anlatmaya devam edeceğiz, öyle mi? Arkadaşlar bu böyle devam edemez. Bizim bunlara önlem alma zorunluluğumuz vardır. Gelelim ne yapılması gerektiğine. Bir şeyleri saptamak zorundayız. Başka siyasal partilere, farklı siyasal partilere ait olabiliriz. Bir şeyleri saptamak zorundayız. Türkiye'nin 1980 yılında nüfusu 44 milyondu. Bugün 86 milyon. Demek ki biz her yıl 1 milyon nüfus artırmışız. 42 yılda 42 milyon nüfus artırmışız. Demek ki biz bu nüfus artışına paralel bir şekilde kendi üretimimizi artırmak zorundayız. Geçmişteki üretimi aynen devam ettirmek Türkiye'nin bir yıl daha geri kalması demektir. Ben şimdi size rakam veriyorum. Dünyanın en büyük ihracatçısı diye anlatıyorsunuz ya. Doğru değil ama önce size çok net anlaşılması için bir şey soracağım. En temel ürünleri sayacağım size. İçinde birinde Türkiye kendine yetiyorsa Gökhan Günaydın doğru söylemiyor değil. Buğday. Söyleyeceğinizi biliyorum, anlatacağım şimdi. Arpa, mısır, soya, ayçiçeği, çeltik, baklagiller, mercimek, nohut, et, et ürünleri. Bunlardan bir tanesinde Türkiye kendine yetiyor deyin, bir tartışma açalım. Bir tanesinde. Ve siz bize diyorsunuz ki Türkiye gıdada ihracatçı bir ülke. Doğru değil.
Tarımsal ham madde dış ticaretinde ne olmuş ben size söyleyeyim. 2020'de 4.1 milyar dolar açık vermişiz. 2021'de 5.6 milyar dolar. 2022'de 7,5 milyar dolar açık vermişiz. Ha, aydın namusu içinde şunu söyleyeyim. Tarımsal ham madde dış ticareti de bu memleket açık veriyor. Ama gıda sanayinde fazla veriyor ve ikisi birbirini tapa ediyor. Ama bu bizim tarımsal ham maddede net ithalatçı olduğumuz gerçeğini değiştirmez. Buğday değil mi? Buğdayın ana vatanı Türkiye. Yılda 10 milyon ton buğday ithal ediyoruz. Hazırlanın hadi söyleyin. Evet, buğday ithal ediyoruz ama kardeşim un ihraç ediyoruz söyleyin. Makarna ihraç ediyoruz, bulgur ihraç ediyoruz. Hepsi doğru. Arkadaşlar, TMO Genel Müdürü burada. Ben yıllarca TMO'da uzmanlık yaptım. Eşdeğer katsayı, çevirme katsayısıyla hesaplarsanız Türkiye'nin işlenmiş tarım ürünü ihracatı için kullandığı ham madde miktarının 7 milyon ton olduğunu bulursunuz. Yani buğdayda Türkiye 3 milyon ton her yıl şakır şakır açık veriyor. Gizlemekle kimse bir yere varamaz. Gizlemekle kimse bir yere varamaz. Bizim yapmamız gereken bu artan talebe karşılık ekim alanlarımızı artırabilir miyiz? Buğday üretimimizi artırabilir miyiz? Arkadaşlar, rakamlar var. Bu rakamlar size hiçbir şey söylemiyor mu? Bakın ne dedim size? Yılda 1 milyon Türkiye nüfus artırıyor dedim. Yılda 1 milyon. Peki ne olmuş? Ekim alanlarında ne yapmışız? Ben size rakam vereyim. Türkiye'nin son 20 yılda ekim alanı 2.7 milyon hektar azalmış. Bakın ben sizin gibi dekara çevirerek söylemiyorum. Azından söylüyorum. Siz diyorsunuz ya her yeri, her şeyi. Peki ben dekarından söyleyeyim. 27 milyon dekar Türkiye son 20 yılda ekim alanlarını azaltmış. Çiftçi ekmekten vazgeçmiş. Bu 3 Trakya alanı büyüklüğündeki alanı ifade ediyor. Bunun sebebine ilişkin A bir araştırmanız var mı? B bir çözümünüz var mı? Soruyorum ya. Bu bir veri değil mi? Bunun sunumunda niye söylemiyorsunuz? Türkiye'de 27 milyon dekar alanı çiftçi ekmekten vazgeçti. Tarım Bakanlığı olarak bunu görmekten üzüntü duyuyoruz ve bunu çözmek için şöyle önlemler alıyoruz. Niye demiyorsunuz? Gerçeği olmamış gibi göstererek bir yere varabilir miyiz? İlave rakam söyleyeyim size. Çiftçi sayısı. Çiftçimizle övünüyoruz. Övünelim çünkü onlar son çiftçiler artık. Türkiye'de 2,5 milyondan fazla 2,6 milyon çiftçimiz vardı. Çiftçi kayıt sistemine bağlı. Şimdi 2 milyon 130 bin çiftçimiz kaldı. Ortalama çiftçi yaşı kaç arkadaşlar?
Köylere gidiyorsunuz değil mi? Gidiyor musunuz? 55-56 arkadaşlar ortalama çiftçi yaşı. Genç çiftçileri gerçekten özendirmek için, iş olsun diye değil, AB projesinden bahsetmiyorum. Sahte işlerden bahsetmiyorum. Gerçekten genç çiftçileri özendirmek için ne yaptınız? Hangi sonucu aldınız? Bugüne kadar hangi projede kaç yüz bin genç çiftçi tarlaya, alana geri döndü? Köylerin okullarını kapatırsanız, kırsal alandaki sosyal altyapı yatırımlarına vazgeçerseniz, bırakın vazgeçmeyi tahrip ederseniz, bu genç insanları nasıl olacak da kırsal alana çekeceksiniz? Bir başka önemli konu sevgili arkadaşlar, hayvancılık. Ben gerçekten hayret ediyorum. Sayın Bakan görüyorum işte Gübretaş'ta falan uzun zaman çalışmış ama önceden Marshall'da çalışmış, sonra gazetecilik yapmış. Mesela gübre fiyatlarında inanılmaz bir artış var değil mi arkadaşlar? Var mı yok mu arkadaşlar? Ben size bir rakam vereyim mi? Hani dedim ya gıda enflasyonunda %75 dünya birincisiniz. Gariban çiftçinin sesi çıkmıyor, sesi. Türkiye tarım ürünleri üretici fiyat endeksindeki enflasyon %150. %150'lik enflasyonla bu memleketin kahraman çiftçisi üretim yapmaya çalışıyor. Peki Gübretaş'ın yıllarca icra kurulu başkanlığını yaptınız. Ne oldu arkadaşlar? Gübre fiyatlarında bir eksilme, azalma mı var? Yoksa çiftçinin ulaşamadığı bir gübre fiyatı mı var? Ve daha önemlisi şu. Ne önlem alıyoruz ya? Ne önlem alıyoruz? Gübre fiyatlarını uygun noktaya çekebilmek için ne önlem alıyoruz? Yem fiyatlarından bahsediyor. Arkadaşlar övünüyorsunuz yem fiyatlarıyla. Ben rakam vereyim size ya. Bunu Türkiye'de yemle uğraşan herkes biliyor. Bizim bilmediğimizi mi sanıyorsunuz? Burada bahsetmediğiniz zaman üstü örtülecek mi sanıyorsunuz? Türkiye yılda 25 milyon ton yem üretiyor. Ne kadarı ithal ham maddeye dayanıyor? Ne kadarı? 13 milyon ton arkadaşlar. Ürettiğimiz her 2 kilogram yemin 1 kilogramlık ham maddesi dışarıdan geliyor. Dışarıdan soya almazsanız, mısır almazsanız, buğday, arpa almazsanız içeride yem üretemez durumdasınız. Ve buna rağmen bize arkadaşlar yem sanayinde yaşanan olumlu gelişmelerden bahsediyorlar. Hayret ediyorum. Hani bir bakan vardı ya, şeyden size ne diyordu? Dolardaki artıştan size ne diyordu? Çiftçi ahırına koyduğu Hayvanının önüne koyduğu bir torba yemdeki fiyat artışlarını görünce gözlerine inanamıyor. Sebep ne? Çünkü siz ekonomiyi öyle bir tahrip ettiniz ki 13 milyon ton ithal ham maddeye dayalı olan yem fiyatları uçtu uçtu. Ve çiftçi hayvanının önüne yem koyamadı. Ne gam? Yani burada biz hep beraber toplanacağız, öyle mi? Kravatlarımızı, beyaz gömleklerimizi giyeceğiz. Bunların hiçbirinden bahsetmeyeceğiz, öyle mi? Gerçekten inanamıyorum. Ya siz meradaki iyileşmelerden bahsediyorsunuz. Arkadaşlar rakamlar ortada yok mu ya? Rakamlar ortada yok mu? Ben size rakam vereyim. Şu anda 14 milyon hektar olduğunu söylüyorsunuz, değil mi? Mera miktarının. 2000 yılında 17 milyon hektardı. Eğer şu anda kullanılabilecek 14 milyon hektar mera olsun, çayır olsun bu memlekette ben ziraat mühendisliği diplomamı yırtarım. Kimi kandırıyorsunuz? Türkiye'de çayır kalmadı, mera kalmadı. Verimli çayır merayı ancak müzelik olarak görebilecek duruma geldik. Mera ıslah çalışmaları hiçbir sonuç vermedi. Birbirinizi kandırmaktan vazgeçin. Arazi toplulaştırma çalışmaları ancak yolsuzluk öykülerine konu edilebilir. Bunları bilmiyor muyuz? Türkiye'de hayvancılık öldü. Bunları bilmiyor muyuz? Rakam vereyim size, rakam. Türkiye'nin 1980'de 16 milyon sığırı vardı. Ne kadar bugün sığırı? 17 milyon mu? Yani Türkiye'de 42 milyon insan 1980'den bugüne nüfus arttırmış. Sığır varlığımız 16 milyondan 17 milyona çıkmış. Rakam doğru mu? Rakamın doğru olmadığını sektördeki herkes biliyor. Manda. Mandaları müzeye koymamız lazım korumak için. 1980'de 1 milyon mandası vardı memleketin. Bugün 172 bin mandası var. Her 10 mandadan 8'i yok oldu. Ne yapıyoruz? Söylersiniz şimdi bana. Manda koruma projeleri yapıyorsunuz. Sonuç ne sonuç? Sonuç ne söyleyin bana. Sonuç ne? Koruma projesiyle birilerini zengin ettiğinizi biliyoruz arkadaşlar. Önemli olan manda varlığı artıyor mu? Mandayla uğraşan çiftçi para kazanıyor mu? Koyun. 49 milyon koyunu vardı memleketin 1980'de. Bugün 44 milyon koyunu var. 6 milyon koyunumuz kaybolmuş. Nüfus 42 milyon artarken biz 6 milyon koyunumuzu kaybetmişiz. Keçi 19 milyondan 11 milyona inmiş. Ne gam? Siz konuşmaya devam edersiniz. Hatta bir şey daha söylersiniz. Arkadaşlar bilime aykırı açıklamalar yapmaktan ne zaman vazgeçeceksiniz? Türkiye'nin kırmızı et üretimi 2020'de 1 milyon 70 bin ton, 2021'de 1 milyon 952 bin ton. Ne oldu arkadaşlar ya? Hani bunlar canlı varlıklar, popülasyon. Bir popülasyonda, bir canlı hayvan varlığında, bir memlekette 15 yıldır 1 milyon ton altında olan kırmızı et üretimi nasıl olur da bir yılda 1 milyon ton daha artar? Kimi kandırıyorsunuz?
İstatistiklerle oynayarak bir yere varacağımızı mı sanıyorsunuz? Halının altına gerçekleri silerek nereye varacağımızı sanıyorsunuz? İki şey oluyor biliyor musunuz? Bir, açıkça istatistiklerle oynuyorsunuz. İki, süt fiyatları vesaireyle, yem fiyatları vesaireyle hayvan besleyemeyen çiftçi, besici hayvanını kestirmek zorunda kalıyor ve siz bunu övünme meselesi yapıyorsunuz. Arkadaşlar bu kafayla bu bakanlık yönetilemez. Ben samimi söylüyorum. Ben ziraat mühendisiyim. 1985 yılında Erzurum Atatürk Üniversitesi'nden mezun oldum. Mesleğimle onur duyarım. Bu mesleğin oda başkanlığını yıllarca yaptım. Tarım Bakanlığı'nda çalışan arkadaşlarımızla da övünürüm. Ama ortaya çıkan tablo Türkiye'nin geleceğini göstermiyor. Türkiye'nin maalesef önünde yaşayabileceği bir gelecek, ifade edebileceği bir durum kalmadı. Bir rakam daha vereceğim size. Türkiye'de iklim değişimi diye bir şey var mı? Dünyada var değil mi? İklim değişimi. İklim değişiminin bu memlekette etkisini nerede görüyoruz? Mevsimler kayıyor. Bilim insanları diyor ki Akdeniz Havzası iklim kuşaklarının her yıl 150 ila 300 kilometre kuzeye doğru kaydığı bir havzayı göstermektedir. O halde bizim...
Sayın Günaydın, süreniz doldu. 2 dakika ekstra veriyorum.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım.
Lütfen tamamlayalım.
Teşekkür ederim. Yani biz o zaman neyi görmeliyiz? Bu memlekette yaptığımız sanayi faaliyetleri, tarım faaliyetleri, bunların tamamını bu iklim değişimi gerçeğine göre yeniden organize etmeliyiz. Ne yapıyoruz? Vallahi sulamadan bahsettiniz, hayret ettim. Ne kadar alan sulanabiliyor arkadaşlar Türkiye'de? Şu rakamı söyleyenler olabilir içinizde. İşte arttırıyoruz falan. Türkiye'nin teknik ve ekonomik ölçütlere göre sulanabilen alan varlığı ne kadardır? Optimal alan 8,5 milyon hektar. Peki bu rakamı kim bize söylemiş? Köy Hizmetleri Genel Müdürlüğü. Ne zaman söylemiş? 35 yıl evvel. Peki teknik ve ekonomik koşullar değişmedi mi? Bizim sulayabileceğimiz alan sayısı artmadı mı? Artmadı. Çünkü sulayabileceğimiz alan varlığını arttırırsanız sizin ne kadar alana daha sulama yatırımı götürmeniz gerektiği ve bu alandaki açığınız ortaya çıkar. GAP bölgesinde ne kadar alan sulayabileceğiz? 1.8 milyon hektar. Soruyorum arkadaşlar, ne kadar alana su götürdünüz? 20 yıldır iktidardasınız. 1.8 milyon hektardan ne kadarına su götürdünüz? Var mı içimizde Şanlıurfa milletvekili, Diyarbakır milletvekili, Mardin milletvekili? 600 bin hektar bile değil.
Yani üçte birine bile götürmediniz daha. Ve siz burada sulama yatırımlarıyla övünüyorsunuz. Arkadaşlar, biz burada birbirimizi karalayarak, birbirimizi aşağı çekerek bir siyaset yapamayız. Ama hepsinden önemlisi gerçekleri gizleyerek bir siyaset yapamayız. Bu memlekete bir borcumuz varsa hep beraber bu tarım ve gıda sorununu olduğu gibi saptamak ve doğru dürüst çözümler üretmek zorundayız. Ben önümüzdeki zamanın buna hizmet etmesini diliyorum ve tüm arkadaşlarıma saygılarımı sunuyorum. Sağ olun.
Sayın Günaydın, teşekkür ederim.